Merhabalar, Bir Dünya Haber'e hoş geldiniz. Süper bilgisayar koronavirüsü durdurabilecek 77 kimyasal saptadı. Yeni tip koronavirüsün yayılma hızı, tedavi bulunmasıyla aşı geliştirilmesi zamana karşı yarışa çevirirken dünyanın en hızlı süper bilgisayarı imdada yetişti. IBM'in Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı için sivil amaçlı bilimsel araştırmalar için geliştirdiği dünyanın en hızlı süper bilgisayarı Summit, koronavirüsün yayılmasını önleyebilecek 77 kimyasal saptadı. Teknoloji çevresi bunun aşı geliştirme çalışmaları açısından çok önemli olduğunu belirtiyor. Summit, koronavirüsün konakladığı hücreleri enfekte etmesini hangi ilaç bileşenlerinin etkin şekilde durdurabileceğini analiz etmek için binlerce simülasyon yürüttü. Yapay zekalı Summit, OAK Ulusal Laboratuvarı'nda yürütülen 8000'i aşkın simülasyon sonucunda 77 kimyasal saptadı. Bunun en etkin aşıyı yaratma yolunda ümit vadeden bir adım olduğunu belirten araştırmacılar bulgularını ChemRxiv dergisinde yayınladı. Saniyede 200 katrilyon hesaplama yapabilen Summit, dünyanın en hızlı dizüstü bilgisayarından 1 milyon kat daha güçlü. Summit, daha önce Alzheimer öncesinde hücrelerdeki değişimi belirlemiş, ağrı kesici bağımlılığına yol açan genleri analiz etmiş ve iklim simülasyonlarıyla aşırı hava koşullarını tahmin etmişti. Bir sonraki aşamada tespit edilen kimyasalların hangisinin daha iyi sonuç verebileceğini görmek için deneysel çalışmalar yapılacak. Moleküler Biyofizik Merkezi Başkanı Jeremy Smith çalışmayı elde ettiğimiz sonuçlar koronavirüsün tedavisini bulduğumuz anlamına gelmiyor. Ama sonuçlar bundan sonra çalışmalara veri sağlayacak sözleriyle tanımlıyor. Uzmanlardan koronavirüs yalnızlığı uyarısı. Almanya'da koronavirüs nedeniyle sosyal yaşamın giderek kısıtlanması özellikle yaşlılar ve çocuklu aileler üzerinde farklı sorunlara neden olabiliyor. Almanya'da uzmanlar koronavirüs nedeniyle yaşlıların kendilerini daha yalnız hissedebileceği ve ailelerin de çocukların evde olması sebebiyle zorlanabileceği uyarısında bulunuyor. Benzer durum ülkemiz için de geçerli. Almanya'da Katolik ve Protestan kiliselerinin ortak organizasyonuyla verilen manevi telefon destek hattına ilgi korona nedeniyle artmış durumda. Almanya genelinde 7500 gönüllü çalışanı olan telefon hattını arayanların sayısı geçen haftaya göre 10 kat fazlalık göstermiş. Arayanların 4'te 3'ü kadın. Telefon görüşmelerinde de en çok yalnızlık ve korku konu ediliyor. 50-79 yaş arasındakiler korkularını dile getirirken 80 yaşın üzerindekiler ve 40 yaşın altındakilerse sık sık yalnızlıktan şikayetçi oluyor. Risk grubunda olmaları nedeniyle yaşlıların ziyaret edilmemeleri tavsiye ediliyor. Bu durum yaşlı nüfusun yüksek olduğu Almanya'da yaşlıların yalnız kalma tehlikesini de ortaya çıkarmış gibi görünüyor.
Netflix ve YouTube sonrası Apple'da kaliteyi düşürdü. Teknoloji devi Apple'da Avrupa merkezli bir kalite düşürme kararı verdi. Koronavirüs nedeniyle evlerinde karantinaya giren insanlar çok daha fazla internet kullanmaya başladı. Avrupa'da bu kullanıma yönelik rakamlar inanılmaz oranda artmış durumda. Bu yüzden internet limitleri zorlanıyor. Bazı bölgelerdeki kişiler sağlıklı bir internet bağlantısı elde edemiyor. İşte bunu önlemek adına Netflix ve YouTube kısa süre önce içeriklerinin kalitesini aşağıya çekme kararı almıştı. Hayat normale dönene kadar Netflix ve YouTube içerisindeki videoları eskiden olduğundan daha düşük kalitede izleyeceğiz. Buna benzer bir adımı kısa süre önce Apple'da attı. Henüz çok büyük kullanıcı kitlesi olmamasına rağmen Apple TV Plus servisinin Avrupa merkezli görüntü kalitesi bir süre için aşağıya çekildi. Apple'ın çözünürlük düşürme hamlesinin ciddi şekilde fark ettiği aktarılıyor. Yani firma kaliteyi oldukça aşağıya indirdi deniyor. Yeni koronavirüs yüzeyde saatlerce stabil kalabiliyor. Princeton Üniversitesi'nden bilim insanlarının yer aldığı yeni bir araştırmada yeni koronavirüs COVID-19'un havada ve yüzeyde saatlerce stabil kalabileceği gösterildi. Araştırma The New England Journal of Medicine dergisinde yayınlandı. Bilim insanları SARS-CoV-2 virüsünün havada 3 saate kadar, karton yüzeyde 24 saate kadar, plastik ve paslanmaz çelik yüzeyde ise 2 ila 3 güne kadar tespit edilebildiğini buldular. Elde edilen sonuçlar COVID-19 hastalığına sebep olan SARS-CoV-2 virüsünün stabilitesine ışık tutarken insanların virüsü havadan veya yüzeylerden kolayca kapabileceğini gösteriyor. SARS-CoV-1 ile SARS-CoV-2'yi kıyaslayan National Institute of Health'ten bilim insanları yeni koronavirüsün nasıl bu kadar hızlı yayıldığını açıklamaya çalıştı. Yeni virüs SARS-CoV-2'nin SARS-CoV-1 ile yakın akraba olsa da eski virüs bu kadar hızlı yayılmıyordu. Araştırmada ev veya hastane gibi yüzeyler öksürme ya da dokunmayla virüsü yayabilecek ortamlar taklit edilmeye çalışıldı. Sonra bilim insanları virüsün bu yüzeylerde ne kadar süreyle halen bulaşıcı olduğunu araştırdı. Eğer bu iki koronavirüsün yaşayabilirliği benzerse niçin SARS-CoV-2 daha fazla vakaya neden oldu? SARS-CoV-2'ye dair elde edilen kanıtlar virüsün bilmeden ya da semptomlar henüz görülmeden insandan insana yayılmış olabileceğini gösteriyor. Ayrıca SARS-CoV-2'nin havada ve yüzeylerdeki stabilitesi virüsün sağlık hizmetlerinde de bulaşabilmesiyle ilişkilendirilebilir. Elde edilen bulgular influenza ya da SARS-CoV-2 gibi solunum virüslerine karşı alınacak önlemlere karşı yeni bir rehber olabilir. Google, koronavirüsle ilgili kapsamlı bilgiler içeren web sitesini kullanıma açtı. Web sitesinde Google, koronavirüsle ilgili bilgi arayanlara çeşitli bilgi kartlarını sunuyor. İngilizce dilinde hizmet veren sitede belirtiler, korunma yöntemleri, küresel istatistikler ve ilgili yerel bilgiler bulunuyor. Web sitesi google.com/covid-19 adresinde hizmet veriyor.
Google siteyle ilgili olarak yayınladığı blog yazısında Covid-19 ile ilgili bilgileri, emniyet ve korunmayla ilgili ipuçlarını, arama trendlerini bulabileceğinizi söylüyor. Aynı zamanda bireyler, eğitimciler ve işletmeciler için de daha fazla kaynak bulunuyor. Google bilgileri Dünya Sağlık Örgütü veya Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezleri gibi güvenilir kaynaklardan çektiğinin altını çiziyor. Google şu anda sadece İngilizce dilinde olan sitenin yakında İspanyolca versiyonunda açılacağını söyledi. Site erişilebilirlik de dikkate alınarak hazırlandı. Google'ın normalde kullandığından daha büyük yazı tipleri dikkat çekiyor. Web sitesinde videolar, ülke ülke doğrulanan vakaların gösteren dünya haritası ve Google'ın diğer yardım faaliyetleriyle ilgili birçok bilgi de bulunuyor. Bir Dünya Haberi noktalıyoruz. Görüşmek üzere.